Gece hattından merhabalar. Bayrampaşa cezaevinde dün ortaya çıkarılan yargısız infazın yarattığı şok sürüyor. Tecavüzden hükümlü beş kişiyi öldüren iki mahkum bugün yaptıkları açıklamalarda cinayetlerden asla pişman olmadıklarını söylediler. İki infazcının adalet sistemi yetersiz. Bu insanlar bir yıl sonra çıkıp yine insanların canını yakacaklardı. Biz kendi adaletimizi uyguladık demeleri dikkat çekti.
Küçük yaştaki çocuklara tecavüz etmek suçundan tutuklanarak Bayrampaşa cezaevine konulan Şerafettin Eren, Ömer Yeşiltürk, Hasan Türk, Durmuş Vural ve Ertuğrul Aktaş önceki sabah ölü bulunmuşlardı. Yapılan soruşturmada cinayeti diğer tutukluların işlediği ortaya çıktı. Cinayeti üstlenen Samet Erdoğan'la İsmet Ateş bugün Eyüp Adliyesi'nde yargıç karşısına çıkarıldı. Cinayetleri soğukkanlılıkla anlatan sanıklar şunları söyledi.
Biz gereken kaç kişiyse hepsini infaz ettik. Yok. Bizim adaletimiz onlara bir sene ceza veriyor. Çıkıyor, tekrar başkasının canını yakıyor. İşte biz infaz edelim de kimsenin canı yanmasın.
Peki başkalarının haberi var mı?
Ya yaşaması gereksiz insanlardı yani. İçeride dışarıda fark etmez ki.
Peki ne şekilde öldürdünüz?
Boğdum önce, ben tuttum, ondan sonra Zafer vurmaya başladı. Saklamadık. Zafer'in odasına üç tanesini yığdık, iki tanesini aşağıda bıraktık.
Önceden belirlediniz bunları değil mi?
Tabii tabii tabii. Adi suç olanların hepsini önceden belirledik zaten.
Bayram geçsin dedik, zaten planlamıştık. Bayramdan önceye bıraktık. Bayram ziyaretine engel olmamak için.
Ben buradan benim aileme bir şey söyleyeyim ben. Kusura bakmasınlar. Onlar benim çıkmamı bekliyordu ama bunu bizim yapmamız gerekiyordu yani. Bunu hiç kimse kalkıp da yapmadı. Onun için kusura bakmasınlar yani. Kızıma buradan çok selam edeyim.
Kuzey Irak'taki son gelişmeler Türkiye'yi çok uluslu çekiç güç konusunda kritik bir dönemece taşıdı. Çekiç güç gitsin mi kalsın mı? Ankara'da devletin üst katında tartışılan konu bu. Star Haber Merkezi bu konudaki gelişmelerin nabzını tuttu.
Ankara'daki sivil ve askeri kaynaklardan elde edilen bilgiler, Türkiye'nin Kuzey Irak ve çekiç güç konusunda hızlı karar veremeyecek ölçüde sıkıştığını ortaya koydu. Ankara'nın kaygısı. Devletin üst kademesi Kuzey Irak'ta Amerika, İngiltere ve Fransa'nın himayesinde fiili bir Kürt devletinin kurulduğuna inanıyor. Gelişmenin tüm bölgeyi istikrarsızlığa sürüklemesinden korkuluyor. Soruna bakış. Kuzey Irak'taki Barzani-Talabani çatışması da kurulmakta olan devletin başının kim olacağı çatışması olarak değerlendiriliyor. Ankara bu nedenle çatışmalara müdahil olmak istemiyor. Ve soru işaretleri. Türkiye'yi bütün bu gelişmeler karşısında hareketsiz bırakan iki neden var. Çekiç gücün gitmesi halinde sınırlarımızda yeniden yaşayacağımız muhtemel Kürt göçü ve P K K'ya karşı yürütülen kararlı mücadelenin bu ortamda yara alması.
Düşünülen çözüm. Çekiç gücün görev süresi bir kez daha uzatılacak. Fakat Dışişleri Bakanlığı, Kuzey Irak'ta fiili Kürt yönetiminin devletleştirilmesi yönünde atılan adımların durdurulması için Amerika, İngiltere ve Fransa nezdinde tavizsiz bir politika izleyecek. Gelişme durdurulmazsa ulusal menfaatler düşünülerek Türkiye çekiç gücün çekilmesi konusunda risk üstlenecek.
Çekiç gücün konuşlandırıldığı Kuzey Irak'ta Kürt gruplar arasında yaşanan çatışmalar Ankara'yı yoğun bir diplomatik trafiğe soktu. Kuzey Irak'la ilgili gelişmeleri Gülfem Emir araştırdı.
Bugünlerde Türkiye'nin dış politikada en çok yoğunlaştığı konuların başında Kuzey Irak geliyor. Öncelikle bölgede yaşanan çatışmaların durdurulmasını isteyen Ankara, Kürt liderler Talabani ve Barzani'nin temsilcilerini Silopi'de masaya oturtabildi. Ancak bölgede çatışmalarla artan belirsizlik ortamı Ankara'yı çeşitli Batı ülkeleri, özellikle de Amerikan yönetimi nezdinde girişimlerde bulunmaya zorluyor. Türkiye'nin Kerkük Yumurtalık boru hattından petrol boşaltabilmesi için Amerikan yönetimini iknaya giden Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Özlem Sanberk'in Washington'daki görüşmelerinde Kuzey Irak'a yapılan yardımlardan çekiç gücün geleceğine kadar varan geniş bir değerlendirme imkanı doğdu. Kuzey Irak'ın ve Ankara'da artık rahatsızlık yaratan çekiç gücün kaderi konusunda bir önemli platformda dokuz on Haziran'da İstanbul'da yapılacak NATO Dışişleri Bakanları toplantısı olacak. Dışişleri Bakanı Hikmet Çetin toplantıda yapacağı ikili görüşmelerde batılı müttefiklere Türkiye'nin hem Kuzey Irak hem de çekiç güç konusundaki yaklaşımını aktaracak.
Amerika Birleşik Devletleri'nde oğlunun mezuniyet törenine katılan ve bazı temaslarda bulunan Başbakan Tansu Çiller yurda döndü. Çiller, Amerikan Kongresi'nin Türkiye'ye yardımı şarta bağlama kararını eleştirerek yardımın reddedilebileceği mesajını verdi.
Tarifeli uçakla dönen Çiller yorgun ama keyifli görünüyordu. Başbakan gelmeden önce Atatürk Havalimanı Şeref Salonu'nda oturacağı sandalye bir minder daha konarak yükseltildi. Başbakan Çiller çift minderli sandalyede yaptığı konuşmada ağırlıklı olarak Amerikan Kongresi'nin Türkiye'ye askeri yardımı şarta bağlama kararı üzerinde durdu. Konuyla ilgili olarak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Bill Clinton'la görüştüğüne değinen Çiller şöyle konuştu.
Amerika Kongresi'nin öngörmüş olduğu bir kısıtlama bizim kabul edebileceğimiz bir mesele değildir. Hele bu kısıtlamanın insan haklarına, Kıbrıs'a ilişkin olarak alınmış olması bizi son derece rahatsız eder.
Terörle mücadeleden ödün verilmeyeceğini vurgulayan Çiller, insan hakları konusunda Türkiye'nin suçlu değil mağdur olduğunu bildirdi. Çiller, Clinton'ın konunun üzerinde hassasiyetle duracağını belirttiğini söyledi.
Bir sonuç alması durumunda işlerin yine Amerika ile Türkiye arasındaki dostluğu pekiştirecek düzeyde devam edeceğini öngörüyorum.
Ancak böyle bir durumun olmaması durumunda bize verilmesi gereken veya öngörülen yardımı almamayı düşünebileceğimizi Sayın Clinton'a açıkça ifade ettim.
Başbakan Çiller gezi masrafıyla ilgili olarak da açıklamalarda bulundu. Başbakanların yurt dışı gezilerini özel de olsa devletin finanse ettiğini bildiğini söyleyen Çiller sözlerini şöyle sürdürdü.
Ben ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik bazı zorluklar ve almış olduğumuz tasarruf tedbirleri nedeniyle bunu tamamen kendim karşılamayı uygun gördüm. Bu talimatı
Devletin tasarruf anlayışı içinde olması gerektiğini söyleyen Çiller, I M F'nin bir ülkeye verebileceği en yüksek kotayı Türkiye'ye sağladığını hatırlattı. Çiller daha sonra özel ata uçağıyla Ankara'ya gitti.
Kıbrıs sorununda önemli bir aşama olarak nitelenen güven artırıcı önlem sürecine öldü yorumu yapılırken Ankara'da bir anda umut rüzgarları esmeye başladı. Başkentte son iki gündür görüşme maratonu yaşayan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş özel önem verdiği Çiller görüşmesinde son dakikada gerçekleştirdi.
Birkaç gündür Türkiye'de bulunan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş, Kıbrıs'a dönmeden biraz önce Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen Başbakan Tansu Çiller'le Başbakanlık konutunda görüştü. Görüşmeden önce Çiller bir süre Kıbrıs konusundaki son gelişmeler ve Denktaş'ın Türkiye'deki temaslarıyla ilgili bir briefing alarak Denktaş'la bir araya geldi. Yaklaşık bir saat süren ve Denktaş'ın Kıbrıs hareketine de rötar koyan görüşmeden sonra Denktaş olumlu bir izlenimle konuttan ayrıldı.
Bizi e, desteklemek kararında olduklarını görüyorum. E, biz de gittiğimizde e, burada yaptığımız değerlendirmeyi kabinemize e, sunacağız süratle ve bir neticeye varmaya çalışacağız.
Görüşmenin başbakanlık boyutunu da başdanışman Volkan Vural değerlendirdi.
Özellikle de güven artırıcı önlemler paketi hakkında e, kapsamlı bir değerlendirme yaptılar. Sayın e, Başbakan, Sayın Denktaş'ın bulacağı çözümü destekleyeceğini ifade ettiler.
Denktaş bugün ayrıca Cumhurbaşkanı Vekili ve Meclis Başkanı Hüsamettin Cindoruk'la da görüştü. Denktaş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Kıbrıs sorununa her zaman sahip çıkmıştır derken Cindoruk ilginç bir öneri getirdi. Bu defaki Türkiye ziyaretinde Kastamonu'ya da giden Denktaş'a Cindoruk, Kıbrıs konusu bir devlet politikası değil, aynı zamanda bir millet politikası. Onun için Anadolu'yu daha çok gezin ve halka Kıbrıs'ı anlatın dedi.
Başbakan Tansu Çiller Amerika Birleşik Devletleri'nden döndükten sonra ayağının tozuyla Denktaş'la Kıbrıs sorununu kapsamlı bir şekilde değerlendirdi. Sonra da Teknik Ekonomik Kurulu topladı. Yaklaşık üç saat süren toplantıda Çiller Amerika Birleşik Devletleri'nde finans çevreleriyle ilgili bilgi verirken ekonomideki son gelişmelerin nabzını tutma fırsatını buldu.
Özelleştirmeden süper hazine bonolarına kadar her konunun değerlendirildiği toplantıya koordinasyondan sorumlu Devlet Bakanı Aykon Doğan katılmadı. Bu arada bugün ikinci ayağı beklenen üç aylık dönem sonunda yüzde elli net faiz getiren süper hazine bonolarının satışa sunulmaması dikkati çekti. Hazine bonolarının satış kararını Aykon Doğan'ın henüz imzalamadığı söyleniyor. Türk siyasi tarihinin genç partilerinden Anavatan yarın on bir yaşını dolduruyor. Anavatan Partisi'nde on birinci yılın son başkanlık divanı bugün toplandı. Genel Başkan Mesut Yılmaz'ın yine hükümete sert eleştirileri ve önerileri vardı. Haluk Parlakdemir'in haberini sunuyoruz.
Mesut Yılmaz bugün genel merkeze ısrarlı bir hayranının öpücükleriyle girdi. Küçük sürprizler bu kadarla kalmadı Yılmaz için. Konuşurken önce mikrofonlar devrildi, ardından tavandaki lamba patladı. Ciddiyetini hiç bozmadan konuşmasını sürdüren Yılmaz'ın ilk eleştirdiği konu özellikle hükümetin Haziran'daki büyük ödemeleri için çıkardığı yüzde dört yüz altı faizli hazine bonolarıydı.
Yüzde dört yüz altı faizle hazine bonosu çıkarmak bir çılgınlıktır. Bu aynı zamanda da devletin iflas belgesidir. Yani devlet artık vatandaşından borç para bulabilmek için tefeci faizi vermek zorunda kalmaktadır. Tefeci faizi olarak verilen bu para halkın parasıdır.
Bugün Türkiye'nin ekonomik paketi I M F'ye, demokratikleşme paketini Genelkurmay'a, yetki kanunu da Anayasa Mahkemesi'ne danışan bir hükümet tarafından idare edildiğini vurgulayan Yılmaz'a, Amerika'nın Türkiye'ye yaptığı yardımı şarta bağlaması ve bu konuda Başbakan'ın gerekirse bu yardımı almayız dediği hatırlatıldı.
Gerekirse ne demek? Yani eğer böyle şarta bağlanmış, Türkiye'yi bu kadar istiskal eden bir şarta bağlanmış bir yardım şimdi reddedilmeyecekse ne zaman reddedilecek?
Şimdi dünyadaki önemli gelişmeleri başlıklarla ekranlarınıza getiriyoruz.
Japonya'da eski Başbakan Morihiro Hosokawa bugün bir silahlı saldırıdan yara almadan kurtuldu. Aşırı sağcı olduğu bildirilen saldırgan Hosokawa'nın konuşma yaptığı salonda etkisiz hale getirildi. Macaristan'da eski komünistlerin Sosyalist Partisi dün yapılan genel seçimlerin ikinci turunda parlamentodaki mutlak çoğunluğu kazanmayı başardı. Sosyalistler ekonomik reformlar yüzünden bunalan kitlelere daha iyi yaşam koşulları vaat edince reform programını üstlenen liberaller iktidardan oldular. Eski Doğu Almanya'yı uzun yıllar baskı ve şiddetle yöneten ve reformdan sonra yargılanan komünist lider Erich Honecker dün kansere yenik düştü. Almanya'nın birleşmesinden sonra mahkemeye çıkarılan Honecker, batıya kaçmaya çalışanların sınır boyunca öldürülmesinden ve utanç duvarının inşa edilmesinden sorumlu tutulmuştu. seksen bir yaşındaki eski lider hastalığı yüzünden cezalandırılmadı ve yaşamına Şili'de devam etti.
Ve spor haberlerimiz için Bülend Karpat sizlerle.
Türkiye birinci Futbol Ligi'ne yükselme karşılaşmasında İstanbulspor'u üç iki yenen Antalyaspor birinci Lig'e yükseldi.
Ankara on dokuz Mayıs stadında değerli seyirciler, Antalyaspor İstanbulspor karşı karşıya geldi. Türkiye birinci Futbol Ligi'ne yükselmek için Murat'la bir sıfır öne geçti Antalyaspor. Tekrar izliyoruz. Murat kafayı vuruyor. bir sıfır yapıyor skoru. Serbest vuruş kullanıyor Antalyaspor. İkinci yarıdan görüntüler. Yine Murat. iki sıfırlık bir avantaj yakaladı Antalyaspor İstanbulspor karşısında. İzliyorsunuz. iki sıfır oluyor durum. İstanbulspor'un gol arayışları, Tanju dokunuyor. iki bir yapıyor skoru. İşte tekrar görüntüye geliyor değerli seyirciler. Tanju'nun golü. İstanbulspor iki bir yenik durumda. İstanbulspor'un yine atakları var. Tanju kafayı vurdu. iki iki yaptı durumu. Evet. Bu gol büyük sevinç getiriyor İstanbulspor'a. Tanju'nun beraberliği getiren golünü tekrar seyrediyoruz. İşte böylesine yükseliyor. Çok güzel vurdu kafayı. iki iki oldu sevgili seyirciler. Ama seksen dokuzuncu dakikada İstanbulspor savunmasının uzaklaştırdığı topu Bülent Yavuz faul kararı veriyor. Atışı Adnan kullanıyor. Vuruyor ve gol. üç iki Antalyaspor karşılaşmayı bu skorla kazanıyor. Ancak İstanbulsporlu futbolcular bu gol öncesinde hakem Bülent Yavuz'a bu pozisyonun offside olduğunu anlatıyorlar. İtirazlarını sürdürüyorlar. İşte izliyorsunuz. Şu anda kırmızı çizgi ekranda olmayan Antalyasporlu futbolcunun gölgesinin ucundan teğet geçen çizgi, iki numaralı İstanbulsporlu futbolcunun gölgesinin ucundan teğet olarak geçen mavi çizgi arasındaki farkı görüyorsunuz. İşte bu mesafe kadar önde duruyor Antalyasporlu futbolcu. Bu pozisyonda yan hakemin bayrağını görmüyor Bülent Yavuz. Değerli seyirciler, karşılaşmada atılan bu golden sonra Antalyaspor üç iki yeniyor İstanbulspor'u ve Türkiye birinci Futbol Ligi'ne yükseliyor.
Türkiye birinci Futbol Ligi'ne yükselecek beşinci takım belli oldu. Çanakkale Dardanelspor'la Adana Demirspor'un karşı karşıya geleceği karşılaşma Ankara on dokuz Mayıs stadında on yedide başlayacak. Dünkü Fenerbahçe Kongresi'nde başkanlık seçimini kaybeden Abdullah Acar ve Genel Sekreter Kazım Bayülken görevlerinden istifa ettiler.
Dün yapılan genel kurulla Hasan Özaydın'ın başkanlığa seçilmesinden sonra bugün yönetimde istifalar gelmeye başladı. Seçimi kaybeden Abdullah Acar, Fenerbahçe'nin sosyal tesislerine gelerek